Bugün bu videoda iki ayrı konumuz var. İlki ve benim için en önemlisi Boğaçay. Çünkü bu şehirde Boğaçay ve Aydaş kelimelerini aynı cümlede geçiyorsa genelde işin içinde ya bir gariplik ya da kamuoyunun bilmesi gereken bir şey olur. O bilinen şeyi de ben anlatırım. YUKOB'un Boğaçay'la ilgili aldığı bazı kararlar bir kez daha bu alandan pis kokular yükselmesine neden olacak gibi duruyor. Şunu net söyleyeyim. Konunun yakından takipçisiyim. Bu videoda derinlemesine anlatmayacağım. Çünkü hala bilgi ve belge toplama sürecindeyim. Ama şunu bilin. Yakında çok daha büyük bir tabloyu tüm detaylarıyla kamuoyunun önüne koyacağım. İkinci konumuza geçelim. Antalya'nın bir başka tartışmalı kurumu ATSO. Antalya'da ATSO'nun yüz kırk iki yıllık kurumsal tarihine de yakışmayan bir organizasyona daha imza attılar. Amaç Antalya'nın geleceğini aramak mı yoksa üyeden oy araklamak mı? Bakın bugün size süslü kelimelerle paketlenmiş ama içi açıldıkça soru işaretleri büyüyen bir organizasyonu anlatacağım. Adı iddialı. iki bin elli Antalya Vizyonu. Yani yirmi beş yıl sonrası. Ama şuradan başlayalım. iki bin yirmi beşin yol haritasını bile kamuoyuna ne şekilde koyamayanlar iki bin elliyi hangi ciddiyetle konuşuyor? Bu soru kötü niyetli değil. Bu soru yönetim ciddiyetiyle ilgili. Mesele vizyon kelimesi değil, mesele bu vizyonun kimlerle, kimin adına ve hangi hesap verilebilirlikle üretildiği. ATSO Başkanı Yusuf Hacısüleyman ve yönetimi geçtiğimiz hafta bu başlıkla üç gün süren bir organizasyon yaptı. Basın bültenlerine bakarsanız tablo kusursuz. Ortak akıl, geniş katılım, Antalya'nın geleceği ama gazetecilik bültenle değil sahayla yapılır. Şimdi sahaya bakalım. Toplantı kamuoyuna üç yüz kişilik büyük bir vizyon buluşması olarak servis edildi. Ancak kulislerde konuşulan rakamlar yüzü bile bulmayan bir katılım işaret ediyor. Bu noktada durup sormak zorundayız. Vizyon kelimesi bu kadar bol kullanılıyorsa neden salonda temsil bu kadar zayıf? Bu vizyon Antalya'nın tamamı adına mı üretildi yoksa belirli bir çevre adına mı? Çünkü vizyon kalabalık cümlelerle değil, gelecek temsil gücüyle inandırıcı olur. Gelelim davet listesine. Asıl sorun burada başlıyor. Geçmişte turizm örgütlerinde görev almış isimler var. Ama ATSO'ya iki Üç dönem başkanlık yapmış, bu kentin ticaretini, sanayisini, krizlerini, dönüşümlerini birebir yaşamış bazı eski başkanlar yok. Bu insanlar Antalya'nın hafızasıdır. Bu insanlar kentin kurumsal aklıdır. Şimdi soru şu: bu bir unutkanlık mı yoksa bilinçli bir dışlama mı? Eğer ortak akıl deniyorsa aklı zorlayan isimlerin yokluğu tesadüf değildir. Bir başka kritik iddia daha var. Yüksek İstişare Kurulu. Hani içinde benim de olduğum. Üyelerinin de davet edilmediği konuşuluyor. Yani ortak denilen akıl oldukça dar bir çemberde tutulmuş gibi duruyor. Bu noktada şunu söylemek zorundayım. Ortak akıl sadece aynı fikirde olanların toplandığı masa değildir. Ortak akıl itirazı da davet edebildiğinizde anlamlıdır. Şimdi gelelim yeni sunulan başlıklara. Kentsel dönüşüm, su, tarım, iklim krizi, turizm. Soruyorum, bunlar gerçekten yeni mi? Hayır. iki bin on ikide konuşuldu, iki bin on sekizde konuşuldu, iki bin yirmi birde konuşuldu. Çalıştaylar yapıldı, raporlar yazıldı, kitapçıklar basıldı. O zaman şu sorudan kaçamayız. iki bin elli vizyonu diye sunulan, geçmişte konuşulanların yani ambalajla yeniden sunulması mı? Eğer öyleyse bu vizyon değil, arşivciliktir. Şimdi işin en çarpıcı, en ironik yerine geliyoruz. ATSO'nun resmi internet sitesine girin. Mevcut başkanlık dönemi için kamuoyuna açık, ölçülebilir, net bir beş yıllık vizyon belgesi yok. Altını çiziyorum. beş yıl yok. Ama yirmi beş yıl var. Kendi döneminin yol haritasını açıklayamayan bir yönetim, Antalya'nın çeyrek asır sonrasını hangi performansla, hangi veriyle, hangi güvenle planlıyor? Üstelik iki bin elliye gelindiğinde bugün o masada olanların çoğu aktif görevde bile olmayacak. Bakın, rahmetli olacak demiyorum. Aktif görevde olmayacaklar. O zaman bu vizyonun hesabını kim verecek? Gelelim kulislerin en çok konuşulan kısmına. Organizasyon üç gün sürdü. Konaklamalı ve iddialara göre ATSO Başkanı'nın ücret karşılığı danışmanlık verdiği bir otelde yapıldı. Oysa ATSO'nun kendi binasında bu organizasyonu rahatlıkla kaldıracak büyük bir konferans salonu var. Şimdi burada şu soruları sormak zorundayız. Kaynaklar neden burada kullanıldı? Neden günübirlik yapılmadı? Neden daha sade ve daha şeffaf bir tercih edilmedi? Bir de şu iddia var. Bir komite üyesinin eşi ücretini kendi cebinden ödemek istemesine rağmen Konaklamasına izin verilmedi. Doğruysa bu tablo vizyondan çok bizden olan olmayan ayrımını çağrıştırır. Bunlar iddia. Ama dikkat edin, bu iddialara dair ATSO'dan tek bir net açıklama yok. Sessizlik bazen sadece sessizlik değildir. Sessizlik bazen sorumluluktan kaçıştır. Ve artık asıl soruya geliyoruz. Bu organizasyon gerçekten Antalya'nın geleceğini aramak için mi yapıldı? Yoksa yaklaşan oda seçimleri öncesinde üyeye biz çalışıyoruz algısı vermek için mi? Bu soru provokasyon değil. Bu soru meşrudur. Çünkü bugün Antalya ne konuşuyor? Suyu konuşuyor, konut krizini konuşuyor, turizmde gelir adaletsizliğini konuşuyor. Trafiği, yaşam kalitesini, yoksulluğu konuşuyor. Bu başlıklarda somut ölçülebilir, kısa vadeli plan olmayan bir yönetimin iki bin elli masası kurması ister istemez şu algıyı doğuruyor. Vizyon mu bu? Yoksa vitrin mi? O yüzden bu videonun başlığı tesadüf değil. Amaç Antalya'nın geleceğini aramak mı, üyeden oy araklamak mı? Bu soru kötü niyetli değil. Bu soru bu şehrin geleceği adına sorulması gereken bir soru. Ve artık bu sorunun cevabını sadece ATSO değil, Antalya kamuoyu da bekliyor. Çünkü vizyon alkışla değil, hesapla, şeffaflıkla ve cesaretle olur. Bugün anlatamayanların yarın anlatmasına kimse artık ikna olmuyor. Hoşça kalın.